Hiçbir kalbin sızlamadı beni böyle terk ederken, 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 hiçbir kalbin sızlamadı beni böyle terk ederken. Aşkın oldu bir deplasman, ne güzel de başlamıştı. Yarı yolda bitti sevdan, ilk molada hatırım kaldı. Sen hep önde ben arkada, o besteler hep sanaydı. Anlamadın ne sevgili, bak o yollar yarım kaldı. Daha dünden yan yanayken, benim aşkım hep sanayken, nasıl oldu böyle bitti? Bu vedalar sanki erken, kitaplara sığmaz oldu. Bu ayrılık bitmez oldu. Hiçbir kalbin sızlamadı beni böyle terk ederken, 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 hiçbir kalbin sızlamadı beni böyle terk ederken.